Yerin ve göklerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Şüphesiz tüm hayırlar O'nun elindedir. Merhameti ve bağışlamasıyla şerleri ve cezaları gideren ve bertaraf edendir. Tevbeyi ve kötülükleri bağışlayan ancak O'dur. Yarattıklarından hiç kimsenin sayamayacağı nimetlerinden dolayı Rabbime hamd eder ve O'na şükrederim. Şehadet ederim ki en güzel isim ve sıfatların kendisine mahsus olan Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki deliller ve mucizeler ile desteklenmiş hidayet ve hak din ile gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ım, kulun ve Resulün olan Muhammed'e, dinin karanlıkları aydınlatana ve kıyamet gününe dek ışığı sürecek olan İslam güneşini yayan ailesine ve ashabına çokça bereket, selat ve selam eyle. Ey Allah'ın kulları! Allah'a karşı hakkıyla takvalı olun. Zira ondan sakınmak kulun hayatındaki en hayırlı kazanımı ve ölümünden sonrasına kendisi için hazırlayıp gönderdiği en hayırlı iştir. Allah'a karşı takvalı olmak hem gizliyi hem de açıktan olanı düzeltir ve kulun dünyasını ve ahiretini ıslah eder. Yüce Allah ayette şöyle buyurur. Eğer o memleketlerin halkları iman etseler ve Allah'a karşı gelmekten sakınsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereketlerin kapılarını açardık. Fakat onlar yalanladılar. Biz de kendilerini işledikleri günahlardan dolayı yakalayıverdik. Yüce Allah ayette şöyle buyurur. Sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınanlarındır. Başka bir ayette şöyle buyrulur. Şüphesiz Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için Rableri katında naim, nimetlerle dolu cennetler vardır. Nitekim takva hayırların devamı için garanti ve cezalardan koruyan bir kaledir. O halde ondan daha büyük bir kazanç, onun derecesinden daha yüksek bir derece var mıdır? Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Çalışanlar böylesi için çalışsınlar. Ey insanlar! Yüce Allah'ın size olan nimetlerini hatırlatıyorum.
Zira nimetleri hatırlamak imanı artırır, şeytanı kızdırır ve şükrünü eda etmeye sevk eder. Şükür ise kişiyi nankör olmaktan alıkoyar. Yüce Allah şöyle buyurur: Allah'ın nimetlerini hatırlayın ki kurtuluşa eresiniz. Başka bir ayette şöyle buyrulur: Allah'ın üzerinizdeki nimetini size öğüt vermek için indirdiği kitabı ve hikmeti hatırlayın. Allah'a karşı gelmekten sakının ve bilin ki Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nazil olduktan sonra Rahman suresini okudu. Sonra ashabına seslenerek cinlerin cevabı sizden çok daha güzeldi dedi. Sonra ekledi. Ben febi eyyi âlâi rabbikuma tukezzibân. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Ayetini okudum. Onlar ise şöyle dediler: Rabbimiz, senin hiçbir nimetini asla inkar etmeyiz. Sana hamdolsun. Tirmizi, Cabir'in hadisinden rivayet etti. Şüphesiz nimetlerin en büyüğü iman, takva ve yakindir. Sonra da Kur'an ve afiyettir. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Allah'tan bağışlanma ve afiyet dileyiniz. Zira hiçbir kimseye yakinden sonra afiyetten daha hayırlı bir nimet verilmemiştir. İmam Tirmizi rivayet etti. En büyük nimetlerden bir diğeri de emniyet ve güvende olmaktır. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmaktadır: Yeryüzünde güçsüz ve zayıf olduğunuz vakit, yeryüzünde güçsüz ve zayıf olduğunuz vakti hatırlayın. İnsanların sizi kapıp götürmesinden korkuyordunuz. Derken Allah sizi barındırdı. Yardımıyla destekledi ve sizi temiz şeylerden rızıklandırdı ki şükredesiniz. Başka bir ayette şöyle buyrulur: Kendilerini besleyip açlıklarını gideren ve onları korkudan emin kılan bu evin, yani Kabe'nin Rabbine kulluk etsin. Allah Teala şöyle buyurmaktadır: Çevrelerindeki insanlar kapılıp götürüldükte, götürüldüklerinde Bizim onların yurtlarını saygın ve güvenlikli bir yer kıldığımızı görmediler mi? Onlar hala batıla inanıyorlar da Allah'ın nimetini inkar mı ediyorlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden hanginiz canı ve malı emniyet içinde, vücudu sıhhat ve afiyette, günlük azığı da yanında olduğu halde sabahlarsa sanki bütün dünya kendisine verilmiş gibidir. Emniyette ve güvende olmak, insanların gaflette olduğu ve şükrünü eda etmedikleri çok yüce bir nimettir. İnsanlar onun faydaları hakkında düşünmedikleri gibi onlardan büyük bir kısmı da emniyette olma nimetinin nedenlerini korumaya gayret etmezler. Güvende ve emniyette olmanın sebepleri ise emirlere uymak ve haramlardan sakınmaktır. Emniyette olma nimeti, hayatın neşesi, insanın kıymet verdiklerinin, maslahatlarının, umutlarının ve ihtiyaçlarının koruyucusudur. Emniyet, İslam'ın kardeşi, eşi, yoldaşı ve dinin gereğidir. Emniyet, İslam'ın her zamanda ve her mekanda refikidir. Zira İslam nereyi kuşatırsa emniyet de onunla beraber gelir. Habbab bin Eret radıyallahu anh dedi ki, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına vardım. Onu Kabe'nin gölgesinde hırkasına bürünmüş dinlenirken gördüm. Bizler o zamanlar müşriklerden çok işkence görüyorduk. Şikayette bulundum ve Allah'tan bizim için yardım dilemeyecek misiniz? Ve Allah'a bizim için dua etmeyecek misiniz dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Sizden önceki ümmetler içinde mümin bir adam tutuklanır. Onun için bir çukur hazırlanır ve o çukurun içine konulur. Sonra bir testere ile başından aşağı ikiye biçilir ve eti ve kemiği, eti ve kemiği demir tarak ile taranırdı. Fakat bütün bu yapılanlar yine de onu dininden döndüremezdi. Yemin ederim ki Allah mutlaka bu dini hakim kılacaktır. Öylesine ki yalnız başına bir atlı Allah'tan ve sürüsüne kurt saldırmasından başka hiçbir şeyden endişe etmeksizin San'a'dan Hadremevt'e kadar emniyetle gidecektir. Ne var ki siz sabırlanı, siz sabırsızlanıyorsunuz.
Başka bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Adi bin Hatim'e seslenerek şöyle buyurmuştur. Nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki Allah dini tamama erdirecek. Ta ki bineğiyle bir kadın Hire'den Kabe'ye gidecek ve Allah'tan başka hiçbir kimseden korum, korkmayacak. Hatim radıyallahu an ben bunun gerçekleştiğini gördüm dedi. İslam'ın engin gölgesi ile yeryüzü gölgelenmiş, korku ve endişe bertaraf olmuş ve her bir karışı emniyete kavuşturmuştur. Bunların hepsi İslam'ın kalplere girmesiyle ve insanların onun prensiplerini hayatlarında ve hayatlarına uygulamasıyla gerçekleşmiştir. Allah'ın sevdiği, razı olduğu ve bize emrettiği emniyet ve güven hususları ise şunlardır. İlki, dini emniyette kılmak ve onu değiştirmemeye veya onda fitneye düşmemeye gayret etmektir. İkincisi, canları emniyette kılmaktır. Canlara zarar vermemek, kanları akıtmamak ve onların hakkına girmemektir. Üçüncüsü, akılları emniyette kılmaktır. Akıllara zarar veren her şeyden, içkiden, uyuşturucudan ve akli sağlığa hasar veren her türlü sebepten uzaklaştırmaktır. Dördüncüsü, haramları ve ırzları emniyette kılmaktır. Sapkınların ve bozguncuların onlara erişmesini ve onlara el sürmesini engellemektir. Beşincisi, malları emniyette kılmaktır ve hiçbir kimsenin onlara haksız yere erişmesine izin vermemektir. Altıncısı, dinin hamisi ve bekçisi olan emri bil maruf ve nehyanil münker, iyiliği emretmeyi, kötülükten sakındırmayı emniyette kılmaktır. Nitekim bazı alimler onu dinin temel esaslarından saymıştır. Emniyet, toplumu her türlü kötülük ve zarardan korumakla ve gücü nispetince toplumun her Müslüman bireyine iyilik ve fayda ulaştırılarak sağlanır. Bütün bu emniyetleri hayata geçiren ise yüce İslam dinidir. Zira bu din Rahman ve Rahim olan, her şeyi hakkıyla bilen ve sonsuz hikmet sahibi Allah'tandır. İnsanların kendi elleriyle koydukları kanun ve yasalar şu saydıklarımdan hiçbirini gerçekleştiremez. Şükürler olsun ki devletimizin anayasası Kur'an ve sünnettir. Allah kendisine ortak koşmayarak, büyük günahlardan sakınarak ve küçük günahlardan da ve küçük günahlarda da ısrarcı olmayarak nefsine zulmetmeyenlere tastamam bir emniyette olacaklarını vaat etmiştir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur.
İman edip de imanlarına zulmü, şirki bulaştırmayanlar var ya, işte güven onların hakkıdır. Doğru yolu bulmuş olanlar da onlardır. İnsanlar dünyada emniyet bahşed insanlar dünyada emniyet bahşedilmesi veya insanlara dünyada emniyet bahşedilmesi onların her anlamıyla güzel, bereketli ve mutlu bir hayat sürmesidir. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Erkek veya kadın kim mümin olarak iyi iş işlerse elbette ona hoş bir hayat yaşatacağız ve onların mükafatlarını yapmakta olduklarının en güzeliyle vereceğiz. Onlar için eksiksiz hidayet vardır ve onlar asla sapkınlardan olmayacaklardır. Ahirette ise Allah hak olan sözüyle onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah'a karşı gelmekten sakınanlar cennetler içinde ve pınarlar başındadır. Onlara girin oraya esenlikle, güven içinde denilir. Emniyet var olunca kentler gelişir, yaşam kalitesi artar. Ticaret düzene girer, yollar güvenli hale gelir. İnsanlar birbirleriyle faydalı işler yapar. Azim ve kararlılığı, azim ve kararlılığı besleyen ve geleceği aydınlatan umutlar yeniden yeşeriverir. Emniyet var olunca toplum birbirine kenetlenir, birbirine karşı merhametli ve yardımcı olur. Emniyet var olunca ayrılık biter ve herkes yek vücut olur. Rızıklara ulaşmak kolaylaşır. Dünyanın menfaatlerinden ve hayatının ve hayatın tüm güzelliklerinden daha önemli ve yüce olanı ise dinin güçlenmesidir. Zira emniyet tesis edilince İslam'ın hükümleri yerine getirilir. Namazlar cemaatle kılınır, cumalar, bayram namazları eda edilir. Zekatlar toplanır, hac farizası yerine getirilir, Allah'ın kanunları uygulanır, haklar koruma altına alınır. Düşmanlar ve bozguncular bertaraf edilir. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Güvene kavuştunuz mu namazı tam olarak kılın. Yüce Allah şöyle buyurur. Güvende olduğunuz zaman hacca kadar umreyle faydalanmak isteyen kimse kolayına gelen kurbanı keser. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Allah içinizden iman edip de salih ameller işleyenlere kendilerinden önce geçenleri egemen kıldığı gibi onları da yeryüzünde mutlaka egemen kılacağına, onlar için hoşnut ve razı olduğu dinlerini iyice yerleştireceğine, yaşadıkları korkularının ardından kendilerini mutlaka emniyete kavuşturacağına dair vaatte bulunmuştur. Onlar bana kulluk eder ve bana hiçbir şey ortak koşmazlar. Rabbim beni ve sizleri Kur'an-ı Azim ile mübarek eylesin. Azamet ve ikram ehli, mülkün gerçek sahibi, kutsal, Her türlü eksiklikten uzak, barış ve esenliğin kaynağı olan Allah'a hamdolsun. Bahşettiği büyük nimetlerden dolayı ona hamd ederim. Şehadet ederim ki egemenliğin mutlak sahibi, sonsuz yücelikte izzet sahibi olan Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Peygamberimiz ve Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. O namaz kılan ve oruç tutanların en hayırlısıdır. Allah'ın selat ve selamı ona, ailesine ve ashabına olsun. Ey Allah'ın kulları! Hayırlarda elinizi çabuk tutarak ve haramlardan da kaçınarak Allah'a karşı takvalı olun. Bu dünya yurdunu nimetleri bitip tükenmeyecek olan ahiret yurdu için azık hazırlama yeri eyleyin ki cehennem ateşinden kurtulasınız. Orası öyle bir yerdir ki ateşi bol, tabanı derin, orada olanların yiyeceği zakkum ve irin, içeceği de irindendir. Onlar için bir de demirden topuzlar vardır. Her ne zaman cehennemden, o ızdıraptan çıkmak isteseler oraya geri döndürülürler ve onlara tadın ateşin azabını denilir. Şüphesiz nimetlerle dolu cennetle veya elem verici azabın olduğu cehennemle aranızda yalnız ölüm vardır ve herkes onu çok yakında tadacaktır. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed! O halde yüksek azim sahibi peygamberlerin sabretmesi gibi sabret. Onlar için acele etme. Onlar tehdit edildikleri azabı gördükleri gün sanki dünyada gündüzün bir anından başka kalmadıklarını sanırlar. Bu bir duyurudur. Ancak yoldan çıkmış olan topluluk helak edilir. Ey Allah'ın kulları! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hilali gördüğünde Rabbine şöyle dua eder ve ondan şöyle niyazda bulunurdu. Allah'ım bu hilali bize emniyet ve iman, selamet ve İslam hilali kıl. Ey hilal! Benim Rabbim de senin Rabbin de Allah'tır. Bu doğruluk ve hayır hilali olsun. Bazen de şöyle dua ederdi. Allah'ım korkularımızı gider ve bizi emniyette kıl. Allah'ım ayıplarımızı ört. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bizler için güzel örnek vardır. Hayat ancak emniyet ile güzelleşir ve insan o güzelliklere, o güzelliklerle ancak emniyette olma nimeti ile zevk alır. Emniyet nimetin, emniyet nimetinin olmadığı bir yerde insanlar yaşamlarından fayda edinebilir mi? Allah'tan iman, afiyet ve emniyette olmayı isteyin. Ona karşı gelmekten ve şehvetlerin haram olanlarından sakının. Nefsinize ve kardeşlerinize zulmetmeyin. Zira Allah zulmü kendisine yasaklamış ve kafir dahi olsa kulları arasında bir kulları arasında da birbirlerine zulmetmeyi haram kılmıştır. Emniyet ve istikrar nimetleri için Allah'a çokça şükredin. Zira bela ve musibetler ancak şehvet ve heva kapıları açılınca başa gelir. Allah'ın değişmez kanunları vardır. Evren o kanunlar üzerinde seyreder.
Allah'a itaatte bulunun. Allah'a itaatte bulunun. Zira Allah'ta, Allah'a itaatte bulunan bir kimse hiç hüsrana uğramış veya şaki olmuş mudur veya olur mu? Allah'a isyan eden bir kimse hiç mutlu olmuş mudur? Allah salihleri ve ıslah edenleri sever. Bozgunculara ise buğz eder ve onları sevmez. Ey Allah'ın kulları! Rabbinle, Rabbinizle aranızda olanı düzeltin ki o da sizinle insanlar arasında olanı düzeltsin. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Kim Allah'a tevekkül ederse o kendisine yeter. Şüphesiz Allah emrini yerine getirendir. Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Ey Allah'ın kulları! Allah melekleri peygambere selat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona çokça selat ve selam eyleyin. Allah'ım sen Resulün ve peygamberin Muhammed'e, ailesine ve ashabına çokça selat ve selam eyle. Ya Rabbi sen Hülefai Raşidinden razı ol. Ebu Bekir'den, Ömer'den, Osman'dan ve Ali'den ve diğer tüm sahabilerden ve tabiinden ve kıyamet gününe onlara güzellikle ittiba edenlerden razı ol. Ya Rabbi sen İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle. Ya Rabbi sen İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle. Ya Rabbi sen İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle. Ya Rabbi sen şirki ve müşrikleri zelil eyle. Sen Ya Rabbi müşrikleri ve şirki zelil eyle. Ve din düşmanlarını bertaraf eyle. Ya Rabbi sen bidatleri ve dine sonradan sokulanları zelil eyle ve onların ve onları yok et Ya Rabbi. Ya Rabbi sen bidatleri zelil eyle. Ya Rabbi sen kalplerimizde imanı sevdir ve onu kalplerimize ve gönüllerimizin ve kalplerimizin süsü eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi senden iman ve emniyet ve afiyet dileriz. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen bizim günahlarımızı affeyle. Açıktan ve gizliden, açıktan ve gizliden, önceden ve sonradan yapacağımız tüm günahlarımızı bağışla ve bizi affeyle. Ya Rabbi sen her mümin ve müminenin yardımcısı ol. Ya Rabbi sen her bir müminin ve müminenin yardımcısı ol. Ya Rabbi sen korku içinde olan Müslümanların korkularını gider. Onlara yardım eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi tüm işlerimizde sonumuzu hayır eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi, e, merhametlisi, bizlere merhamet eyle. Ya Rabbi sen, Ya Rabbi sen bizi ve evlatlarımızı iblisin ve şeytanın şerrinden koru. Ya Rabbi onun şerrinden ve nefislerimizin şerrinden ve kötü amellerimizden sana sığınırız.
Sen koru ya Rabbi. Sen her şeye kadir olansın. Allah'ım sen bizim ve tüm Müslümanların hasta yakınlarını, hasta yakınlarına şifa ver. Onlara şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ve bizim ve tüm Müslümanların geçmişlerine rahmet eyle. Ya Rabbi, Müslümanlara zarar veren ve Müslümanlara zararı dokunan herkesten Müslümanları koru ve onları ondan emin kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, İslam'a düşmanlık yapan, İslam'a tuzak kuran düşmanlardan sen intikam al. Ya Rabbi, onları onları kahru perişan eyle. Allah'ım, Hadimül Haremeyn-i Şerifeyni sen hayırlarda muvaffak eyle ya Rabbi. Ve razı olduğun amellerde onları muvaffak eyle ve ona afiyet ve şifa ver. Allah'ım onu ve veliahtını sen hayırlarda ve razı olduğun işlerde muvaffak kıl. Ya Rabbi, başımıza gelen bela ve musibetler, ve musibetlerden bizleri koru ve başımıza gelen belalardan, musibetlerden, heyelanlardan, hezeyanlardan ve depremlerden bizleri koru ve bizleri onlardan ırak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen Müslümanlardan ahiret, ahirete intikal etmiş olan Müslümanlar, Müslümanların kabirlerine merhametlerini indir, rahmetlerini indir, rahmet yağmurlarını indir ya Rabbi. Onları merhamet eyle, onları affeyle. Ey Allah'ın kulları! Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Onu çokça anın ve onu çokça zikredin. Şüphesiz o, onu ananları ve onu zikredenleri çok iyi bilir.